Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin. Bunlar Kur'an'ın ve gerçeği açıklayan kitabın ayetleridir. Bunlar namazı kılan, zekatı veren ve ahiretin varlığı konusunda kesin kanaat sahibi olan inananlar için bir yol gösterici ve bir müjdedir. Ahirete inanmayanlara gelince, biz onların işlerini kendilerine güzel göstermişizdir. Bu yüzden şaşkınlık içinde bocalayıp dururlar. İşte bunlar azabı en kötü olacak olanlardır. Ahirette en çok ziyana uğrayacaklar da bunlardır. Hiç kuşku yok ki bu Kur'an sana hikmet sahibi olan, çok iyi bilen tarafından verilmektedir. Bir zamanlar Musa ailesine, uzakta bir ateş görüyorum. Oradan size bir haber ya da ısınmanız için yanan bir odun parçası getireceğim demişti. Ateşin yanına geldiğinde kendisine şöyle seslenilmişti. Ateşin içinde olanlar da, çevresinde bulunanlar da mübarek kılınmıştır. Alemlerin Rabbi olan Allah, eksikliklerden uzaktır. Ey Musa! Kuşkusuz ki ben, çok güçlü, çok bilge olan Allah'ım. Asanı at. Musa onun bir yılan gibi hareket ettiğini görünce arkasına bakmadan kaçtı. O zaman Allah ona, ey Musa! Korkma. Çünkü benim huzurumda elçiler korkmazlar. Ancak kim haksızlık yapar, sonra işlediği kötülüğün yerine iyilik yapacak olursa, bilsin ki ben çok bağışlayan, çok merhametli olanım. Firavun'a ve kavmine göstereceğim 9 mucizeden biri olarak elini koynuna sok ki kusursuz bembeyaz çıksın. Çünkü onlar yoldan çıkan bir toplum oldular. Ancak onlar kendilerine ayetlerimiz açık olarak geldiğinde bu apaçık bir sihirdir dediler. Gerçek şu ki kendileri de bunlara kesin olarak inandıkları halde sırf haksızlık ve böbürlenme yüzünden onları bile bile inkar ettiler. Bozguncuların sonunun nasıl olduğuna bir bak. Andolsun ki biz Davud'a ve Süleyman'a ilim verdik. Onlar, övgü bizi inanan kullarının çoğundan üstün kılan Allah'a aittir dediler. Süleyman Davud'un varisiydi. O şöyle dedi: Ey insanlar! Bize kuşların dili öğretildi ve her şeyden pay verildi. Gerçekten bu apaçık bir lütuftur.
Bir gün Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan orduları düzenli bir biçimde bir yere gitmek üzere önünde toplanmışlardı. Karınca Vadisi'ne geldiklerinde bir karınca, "Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin ki Süleyman ve orduları farkına varmadan sizi ezmesinler." Süleyman onun bu sözüne gülümseyerek dedi ki, "Ey Rabbim! Beni bana, anneme ve babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve senin hoşnut olacağın iyi işler yapmaya yönelt ve beni sevginle iyi kullarının arasına dahil et." Süleyman kuşları yoklamış, Hüdhüd'ü aralarında görmeyince şöyle demişti: "Hüdhüd'ü niçin göremiyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı? Andolsun ki onu çok ağır bir şekilde cezalandıracağım ya da kafasını keseceğim ya da bana mazeretini gösteren bir delil getirir." Çok geçmeden Hüdhüd geldi ve dedi ki, "Ben senin bilmediğin bir şey öğrendim. Sana Sebe'den güvenilir bir haber getirdim. Ben orada onları yöneten, kendisine her şey verilmiş olan ve çok büyük bir tahtı bulunan bir kadın gördüm. Onun ve kavminin Allah'ı bırakıp güneşe secde ettiklerini gördüm. Şeytan onlara yaptıklarını güzel göstermiş ve onları yoldan çıkarmış. Bu yüzden onlar doğru yolu bulamıyorlar. Şeytan böyle yapmış ki onlar göklerde ve yerde gizli olanları açığa çıkaran, gizlediğiniz ve açıkladığınız şeyleri bilen Allah'a secde etmesinler. Oysa çok büyük arşın sahibi olan Allah'tan başka Tanrı yoktur." Bunun üzerine Süleyman dedi ki, "Şimdi senin doğru mu yoksa yalan mı söylediğini göreceğiz. Şu mektubumu al, onlara ulaştır. Sonra onlardan bir süre uzak dur, ne sonuca varacaklarına bak." Kraliçe dedi ki, "Ey ileri gelenler! Bana çok önemli bir mektup bırakılmış bulunmaktadır. Mektup Süleyman'dan gelmekte, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamakta ve bana baş kaldırmayın ve bana boyun eğmiş olarak gelin diye yazmaktadır." Yine kraliçe dedi ki, "Ey ileri gelenler! Bu işimle ilgili olarak bana görüş bildirin. Çünkü ben siz yanımda olmadıkça hiçbir iş hakkında kesin karar vermem." Onlar dediler ki, "Biz güçlü kişileriz ve zorlu savaş adamlarıyız. Ama söz senindir. Bu yüzden ne söyleyeceğini sen düşün." Kraliçe dedi, "Doğrusu krallar bir ülkeye girince orayı karıştırırlar ve halkının onur sahibi olanlarını alçaltırlar. Herhalde onlar da böyle yapacaklar. Ben onlara bir hediye göndereceğim. Sonra da elçilerin ne gibi bir haberle döneceklerini bekleyeceğim."
Elçiler Süleyman'a gelince o dedi ki, siz benim servetime servet mi katmak istiyorsunuz? Allah'ın bana verdiği size verdiğinden daha hayırlıdır. Hediyenizle ancak siz sevinirsiniz. Sen onlara geri dön. Andolsun ki biz onların üzerine karşı koyamayacakları ordularla geliriz ve onları oradan aşağılanmış ve küçük düşürülmüş olarak çıkarırız. Süleyman dedi, ey ileri gelenler! Onlar kendilerini Allah'a teslim etmek üzere gelmezden önce hanginiz o kraliçenin tahtını bana getirebilir? Cinlerden bir ifrit, sen yerinden kalkmadan onu sana getiririm. Gerçekten buna gücüm yeter. Ben güvenilir biriyim dedi. Kitaptan ilmi bulunan biri ise, sen gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi. Süleyman tahtı yanı başında kurulmuş görünce dedi ki, bu şükür mü yoksa nankörlük mü edeceğim konusunda beni sınamak üzere Rabbimin bahşettiği lütfudur. Kim şükrederse ancak kendisi için şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse bilsin ki Rabbim ganidir, çok cömert olandır. Sonra Süleyman, onun tahtını tanınmayacak hale getirin. Bakalım tanıyabilecek mi yoksa tanıyamayacak mı dedi. Kraliçe geldiğinde, senin tahtın da böyle miydi diye soruldu. O da, sanki oymuş gibi, bize daha önce bilgi verilmiş ve biz de kendimizi Allah'a teslim etmiştik dedi. Oysa onu Allah dışında ibadet ettikleri şeyler alıkoymuştu. Çünkü o, inkarcı bir toplumdandı. Ona köşke gir denildi. Köşkü görünce zeminini derin bir su sandı ve eteklerini dizlerine kadar çekti. Süleyman dedi, bu zemini billur camla döşenmiş bir köşktür. Kraliçe, ey Rabbim, gerçekten ben kendime yazık etmişim. Artık Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Andolsun ki biz Semud kavmine Allah'a ibadet edin diye uyarması için kardeşleri Salih'i gönderdik. Ancak onlar hemen birbirleriyle çekişen iki grup oluverdiler. Salih dedi ki, ey kavmim, siz niçin başınıza iyilikten önce kötülüğün gelmesini istiyorsunuz? Allah'tan bağışlanma istemeniz gerekmez mi? Belki merhamet olunursunuz. Onlar ise, biz senin ve seninle birlikte bulunanlar yüzünden uğursuzluğa uğradık dediler. Salih dedi ki, size çöken uğursuzluk Allah katındandır. Çünkü siz denenmekte olan bir toplumsunuz.
Kentte 9 kişi vardı. Bunlar orada bozgunculuk yapıyorlar, düzeltmeye ise yanaşmıyorlardı. Allah'a and içerek birbirlerine şöyle dediler. Gece ona ve ailesine baskın yapalım, sonra da velisine biz ailesi öldürülürken orada bulunmuyorduk, biz gerçekten doğru söylüyoruz diyelim. Onlar böyle bir plan yapmışlardı. Ama biz de onlar farkına bile varmadan onların planlarını alt üst etmiştik. Yapmış oldukları planlarının sonu nasıl oldu bir bak. Biz onları da toplumlarını da toptan yerle bir ettik. İşte onların yapmış oldukları zulümlerinden ötürü harabeye dönmüş evleri. Kuşkusuz bunda anlayan bir toplum için ibret vardır. Biz inanan ve korunanları ise kurtarmıştık. Lut'u da gönderdik. Kavmine şöyle dedi. Siz göz göre göre o iğrenç işi mi yapıyorsunuz? Gerçekten siz kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere mi gidiyorsunuz? Gerçekten siz ne yaptığını bilmeyen bir toplumsunuz. Buna karşı kavminin cevabı şöyle oldu. Lut ailesini kentinizden çıkarın. Çünkü onlar temiz kalmak isteyen insanlarmış. Bunun üzerine biz onu ve karısı dışında ailesini kurtardık. Çünkü karısının geride kalanlardan olmasını takdir etmiştik. Onların üzerine öyle bir taş yağmuru indirdik ki, uyarılanların yağmuru ne kötü oldu. De ki, övgü Allah'ındır. Barış ve esenlik ise Allah'ın kullarından beğenip seçtiklerinedir. Allah mı yoksa ona koşmakta oldukları ortaklar mı? Onlar mı yoksa gökleri ve yeri yaradan, gökten size su indirip onunla sizin kendi başınıza tek ağacını bile bitiremeyeceğiniz güzel bahçeler meydana getiren mi daha hayırlıdır? Allah'la birlikte başka bir ilah mı var? Hayır, onlar doğru yoldan sapan bir toplumdur. Onlar mı yoksa yeryüzünü oturmaya elverişli kılan, orada ırmaklar var eden, sabit dağlar yerleştiren ve iki deniz arasına engel koyan mı daha hayırlıdır? Allah'la birlikte bir başka ilah mı var? Hayır, onların çoğu bilmiyorlar. Onlar mı yoksa darda kalana dua ettiğinde karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren ve sizi yeryüzünün halifeleri yapan mı daha hayırlıdır? Allah'la birlikte başka bir ilah mı var? Ne az düşünüyorsunuz?
Onlar mı yoksa karanın ve denizin karanlıklarında size yol gösteren, rahmetinin önünde rüzgarları müjdeci olarak gönderen mi daha hayırlıdır? Allah'la birlikte başka bir ilah mı var? Allah onların ortak koştukları şeylerden çok yücedir. Onlar mı yoksa ilk olarak yaradan, sonra yaratmayı sürdüren ve sizi hem gökten hem de yerden rızıklandıran mı daha hayırlıdır? Allah'la birlikte bir başka ilah mı var? De ki, eğer doğru söylüyorsanız kesin kanıtınızı getirin. De ki, göklerde ve yerde bulunanlar gaybi bilmezler. Onu ancak Allah bilir. Onlar ne zaman dirileceklerini de bilmezler. Ahiretle ilgili bilgiler onlara ulaşmıştır. Buna rağmen onlar yine de bu konuda kuşku içindedirler. Gerçekten de onlar ahiret konusunda kördürler. İnkar edenler dediler ki, biz ve atalarımız toprak olduktan sonra gerçekten biz mi yeniden çıkarılacağız? Andolsun ki bu tehdit bize yapıldığı gibi daha önce atalarımıza da yapılmıştır. Bu öncekilerin masallarından başka bir şey değildir. De ki, yeryüzünde dolaşın, sonra günahkarların sonunun nasıl olduğuna bir bakın. Sen onların durumlarına üzülme. Yapmakta oldukları planlardan ötürü de sıkıntıya düşme. Onlar, eğer söyledikleriniz doğruysa bu tehdit ne zaman gerçekleşecek diyorlar. De ki, çabucak gelmesini istediğiniz azabın bir kısmı belki yakında başınıza gelecektir. Kuşkusuz Rabbin insanlara karşı lütuf sahibidir. Ama onların çoğu şükretmezler. Rabbin onların içinde gizlediklerini de, açığa vurduklarını da elbette bilmektedir. Gökte ve yerde gizli olan hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta bulunmasın. Doğrusu bu Kur'an, İsrailoğullarına ayrılığa düştükleri şeylerin çoğunu açıklamaktadır. O gerçekten inananlar için bir yol gösterici ve bir rahmettir. Kuşkusuz Rabbin onlar arasında hükmünü verecektir. O çok güçlü olan, çok iyi bilendir. Öyleyse sen Allah'a güvenip dayan. Çünkü sen apaçık gerçek üzere bulunmaktasın. Sen ölülere duyuramazsın. Sana arkalarını dönüp gittiklerinde sağırlara da çağrını duyuramazsın. Sen körleri içine düştükleri sapkınlıklarından çıkarıp doğru yola ulaştıramazsın. Gerçek şudur ki sen ancak ayetlerimize inananlara duyurabilirsin. İşte Müslüman olanlar bunlardır.
O söz başlarına geldiğinde onlara yerden insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını söyleyecek olan bir dabbe çıkarırız. Her ümmetin içinden ayetlerimizi yalanlayanlardan bir grubu toplayacağımız gün onlar toplu olarak hesap yerine sevk edilirler. Sonunda hesap yerine geldiklerinde Allah şöyle der: Siz benim ayetlerimi ne olduğunu anlamadan mı yalanladınız? Yoksa yaptığınız neydi? Böylece yaptıkları zulümden dolayı azap sözü gerçekleşmiş olur. Artık onlar konuşamazlar. Onlar bizim dinlenmeleri için geceyi karanlık ve çalışmaları için de gündüzü aydınlık yaptığımızı görmüyorlar mı? İşte bunda inanan bir toplum için elbette ibretler vardır. Sura üfürüleceği gün Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde bulunanların hepsi korku içinde kalırlar. Tümü boyunları bükük olarak O'nun huzuruna gelirler. Sen dağları görür, onları yerinde durur sanırsın. Oysa onlar bulutların geçmesi gibi hareket ederler. Bu her şeyi sağlam yapan Allah'ın sanatıdır. Gerçekten O yaptıklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Kim iyilik getirirse ona ondan daha iyisi vardır ve onlar o gün korkudan güvendedirler. Kim de kötülük getirirse onlar da yüzüstü ateşe atılırlar. Siz ancak yaptıklarınızın karşılığını görmektesiniz. De ki, ben bu beldenin onu mukaddes kılan ve her şey kendisinin olan Rabbine ibadet etmekle emrolundum. Ve yine bana kendini Allah'a teslim edenlerden olmam ve Kur'an'ı okumam emredildi. Artık kim doğru yola gelirse yalnız kendisi için gelmiş olur. Kim de saparsa de ki, ben sadece uyarıcılardanım. Ve yine de ki, övgü Allah'ındır. O size ayetlerini gösterecek, siz de onları tanıyacaksınız. Rabbin yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir.